İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan sizlere kucak dolusu selamlar. Bugün yine sizlere mısır unlu, taze soğanlı harika bir topalak tarifiyle geldim. Hemen tarifine geçelim. Gördüğünüz gibi ben taze soğanların topuzlu kısımlarını, biz bunlara erkek soğan diyoruz. Sizde ne deniyor bilmiyorum ama bunlarla yemek olur mu diyorsanız muhteşem bir börek yapacağız bugün, mısır unlu çörek. Biz bunun adına soğan topalağı diyoruz. Sizlerde ne deniyor ya da biliyor musunuz bilmiyorum. Ama gerçekten mısır unlu çöreklerin arasında en çok sevdiğimiz, kızım da benim de en çok sevdiğimiz börek gerçekten budur. Hemen topuzlu kısımlarını bir bıçak yardımıyla ayırıyoruz. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde dönüş yaparım. Ben soğanlarımı hemen doğradım. Doğradığım soğanlarımı yoğuracağım. Derin bir kaba alıyorum. Gördüğünüz gibi minik minik doğradım hepsini. Çok küçük doğramıyoruz, çok büyük de yapmıyoruz. Hemen bunu derin bir kaba alıyorum. Ve ben bütün soğanlarımı doğradım hepsini. Hemen şimdi malzemelerimi de yanıma aldım. Boyutlarını da gösterdim sizlere. Hemen üzerine 200 milimlik bir bardak yoğurdumu ilave ediyorum. Bir adet yumurtamı ilave ediyorum. Yoğurdumuzun üzerine hemen bir paket kabartma tozunu şöyle bir karıştırıp yoğurttan kabartma tozunun aktifleşmesini istediğim için karıştırıyorum. Üzerine 200 milimlik bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik. Bir yemek kaşığı kuru nanemi, bir çay kaşığı karabiberimi, bir çay kaşığı da pul biberimi ilave ediyorum. Üzerine 250 milimlik bir bardak buğday unumu, şimdilik 2 bardak mısır unumu ilave ediyorum. İlerleyen zamanlarda ne kadar mısır unu alacak onu da göreceğiz. Kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Üzerine bir yemek kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra şöyle kabaca tahta kaşığımızla karıştırıp tahta kaşığımızı çıkarıp elle yoğurmaya başlayacağım. Sıvı malzeme yok, bu kadar un çok değil mi diye düşünürseniz şimdi yoğururken göreceksiniz. Hafif bir bası uygulayarak soğanlarımızı ezeceğimiz için soğan sulanma yapacaktır. Daha da un ilave edeceğiz. Ben 4 bardak mısır unu, 2 bardak buğday unu kullandım. Tarifimde kullandığım bütün ölçüleri videomun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Mısır ununu gösteriyorum ama editlerken buğday unu ikinci İkinci bardak kattığım buğday unumu kesmişim. Sizler kusuruma bakmayın burada. Ama ben yine de size tam ölçüyü veriyorum. Açıklama kısmına hepsini bir bir yazacağım. Gördüğünüz gibi yoğurdukça soğanımız sulandığı için unumuzu kontrollü bir kıvama getirdik. Erkek soğandan yemek olur mu, börek olur mu demeyin. Gördüğünüz gibi soğanın yapraklarının içerisine dahi hamur doluyor. Bunun özelliği de güzelliği, lezzeti de buradadır arkadaşlar. Farklı bir yöntem. Bunu yapmanızı ısrarla deniyorum. Soğan sevenler, mısır unu sevenler bu böreğe gerçekten bayılacaklar. Ben hemen hamurumu cam kaseme değiştirdim. Diğer kabım çok derin olduğu için fırın tepsime alıyorum. Her tarafını güzelce yağladıktan sonra bu böreğin lezzetinin ikinci farkı da tepsimizin altına haşlanmış üzüm yapraklarımızı seriyoruz. Bu yaprakları sermemizin nedeni böreklere farklı bir lezzet, farklı bir güzellik verecektir. Lezzetini o kadar güzel artırıyor ki arkadaşlar. Hiç denemediyseniz ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyin. Bana dua edeceksiniz. Gerçekten değişik bir tarif. Rahmetli annemizden öğrendiğimiz ve kızım da bu bana bayılıyor. Ben bunu bu sabah yaptım. Öğleden sonra da sizlerle paylaşıyorum. Kızım uykudan kalktığında bunu görünce bayıldı. Anne çok teşekkür ederim. Nasıl özlemişim diye. Ve hemen kahvaltısını bile bu börekle yaptı desem size. Gerçekten aynısını söylüyorum. Ve gerçekten çok severek yediğimiz bir börek. Erkek soğanı her zaman bulamadığımız için ben tepsime yapraklarımı döşedim, hamurumu yanıma aldım. Küçük kaseye de suyumu aldım. Arada elimi ıslatmak için. Gördüğünüz gibi hamur parçalarından cevizden bir tık büyük olacak şekilde şöyle yuvarlaklar yapıp yapraklarımızın üzerinize tepsimize diziyoruz. İster tek elinizle yapın, ister iki elinizin arasında yuvarlayın. Çok da incelemenize gerek yok. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Geçen mısır unlu çörek yaptığımda demiştim. Bizde buna böyle böyle diyorlar. Sizde ne deniyor diye. Biz de düz döşediğimiz böreğe gole deniyor. Bu da gole deniyor. Bunun ismi de soğan topalağı golesi diye geçiyor. Eskişehir'de bir abonemiz yazmış. Bizde buna çıplak deniyor diye. Eğer bunu bilenler varsa sizde ismi nedir? Bana da yazarsanız çok sevinirim. Buradan Eskişehir'den bana yazan takipçime çok teşekkür ediyorum.
Mısır ununun birçok çeşidi vardır bizde arkadaşlar. Patlıcanlısı vardır, farklı otlarla vardır, pırasalısı, ıspanaklısı. Hepsinin yapılış şekli farklıdır. Bana yazarsanız sevinirim. Ben bir de en çok patlıcanlısını seviyorum bunun. O da farklı bir lezzet oluyor. Ben gördüğünüz gibi soğan topalağımı bitiriyorum son sırasını ve verdiğim ölçü bir fırın tepsisine tam geliyor. Diğer yandan fırınımı da 230 dereceye açtım. Fırınım ısınıyor şu anda. Mısır unu söylüyorum her zaman. Yüksek ısıyı sever. Düşük ısıda pişiremezsiniz. Pişirseniz de geç pişer ve kuru olur böreğiniz. Yüksek ısıda pişirirseniz mısır ununu yaptığınız işlerden memnun kalırsınız. Ben çöreğimi bitirdikten sonra üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağımı elime döküp bütün böreğimin üzerine gezdiriyorum. Bütün yağımı sürdükten sonra elimle çok hafif bası uygulayarak bütün her tarafına yağım gelecek şekilde sürüyorum elimle. Ve hemen işini bitirdiğimiz böreğimizi ısıttığımız fırınımıza gönderiyorum. Ve benim böreğim pişti fırında şu anda. Hemen tencereme yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu. Önce biraz kırmızı toz biber attım. Yağım ısınmış mı diye baktım. Isındığını anladıktan sonra diğer 2 çay kaşığı daha ilave ediyorum. Tahta kaşığımla karıştırıp üzerine 200 milimlik su bardaklarıyla 2 bardak suyumu ilave edip bir taşım kaynamasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi benim yağlı sosum kaynadı. Böreğimi de fırından aldım hemen. Böreğimizin üzerine döküyoruz. Bu da ayrı bir lezzet verecektir ve daha yumuşak olmasını sağlayacaktır. Suyunu döktükten sonra 2-3 dakika suyunu çekene kadar tekrar fırına veriyorum. Ve gördüğünüz gibi benim böreğim pişti arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet. Hemen üzerine tepsiyi kapatıp ilk sıcağı çıkması için bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi hemen size iç tarifini göstereyim ama burada benim zilim çalıyor. Misafirim geliyor. Sizlere tamamen gösterme yapamadan, iç dokusunu gösteremeden kapıyı açmak zorunda kaldım. Ve tabii ki misafirlerim gelince bunu da görünce o ne yaptın falan derken tepsimin yarısı gitti. Onlar da çok beğendiler arkadaşlar. Onlar gittikten sonra çekime devam ediyorum. Alt kısmı size yanık gibi gelebilir. Hayır, yaprakların kararmasıdır bu. Bunu yapıp deneyin.
Siz böreğimin güzelliğini izlerken ben sizlere veda edeyim. Videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımı seviyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.